Haftalardır milli maça verilen aradan sonra senin de söylediğin gibi e, maçın heyecanı e, sadece Samsun şehrinde hissedilmedi. Türkiye ve yurt dışındaki bütün spora alakası olanlar, yani uzak yakın, hatta hiç olmayan bile, hiç olmayanın bile büyük bir merakla e, hafta sonu e, bu maçı e, televizyonlardan izleme şansını yakaladı. Bence e, taraflı tarafsız izleyenleri Samsunspor e, harika bir e, futbol anlayışıyla, taktiksel düşüncesiyle, e, hırsıyla, arzusuyla e, ve Türkiye'ye örnek gösterilebilecek bir taraftar bütünlüğüyle, camia bütünlüğüyle müthiş bir ortam yaratarak ve bana göre de e, şapka, hani deyim yerindeyse şapka çıkartılacak bilhassa ikinci yarı. Bilhassa ikinci yarı.